Hatanız şurada. Siyasi bir çözüm niye olamıyor? Çünkü ya da gezelim şöyle. Niye olamıyor? Çünkü kiminiz Amerika'ya gitmiş, kiminiz öteki Amerika'ya. Haçlı Amerikası, Yahudi Amerikası, Trump, Biden. Kiminiz de Rusya. Halbuki sadece Allah'a güvenmeliydiniz. Yağmurları yaratana niye güvenmedin? Şakır şakır yağdırırdı sana. Amerika'ya hayır, Rusya'ya hayır. Açık kırmadıkça, Tevrat'ı bırakmadıkça ilgilenmeyeceksin. Hı? Sen onlara değil, onlar sana gelecek. Ama sen ne yapıyorsun? Uçağını bile oradan alıyorsun. Yani dibe düşmüşüz, evet. <clears throat> Geri bırakılmış. Türkler, Türkiye. Türk derken Kürtler içinde. Zaten kardeştirler, evet. Selçuklu Osmanlı meselesi. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Mehdi'nin olarak çözüm arıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Tek başına. <laughs> Evet. Bir odada. Uyuyordum ne güzel. Ah kedicikler uyandırdınız ya. Sonra da tanını görmezden geldiniz. Neyse. Tanıyamadılar herhalde. Adamlıklar savunuyorlar tabii, hocalarını savunuyorlar. Çünkü o kaynaklarda İsa görünenim ben. <laughs> Mehdi diye bilmiyorlar beni. Ha. İsa sanılan Mehdi'yim aslında. Betlehem'de göründüm ya. Böyle bir diyordu. Neyse. <clears throat> Hadi şimdi çözüme ulaşalım. Rabbi izin verirse. Amerika kuşatmış. Hayır dersen saldırırım diyor. Ya bu dünya hayatı bir sınav. Gerçekten Rabbine inanıyorsan Meydan oku o zaman. Bütün Müslümanlar birleşsin. 2 milyar adamsınız ya. Bütün Müslümanlar Kur'an'da ve Mehdi'de birleşecek. Saldırırlarsa da var gücünüzle ölümle savaşacaksınız. Yani sonuçta bu ölümcül bir dövüş. <laughs> Tamam. Ölüme koşacaksın hatta. <laughs> Evet. Tek Tanrı için. Evet. Onu yüceltmek için. Hı. Ki o da seni cennetlere koysun. Evet. Ama işte <clears throat> tabii savaşanlara diyorum bunu. Savaşan sabreden. İkiye ayrılıyor Müslüman biliyorsun. Savaşan ölümüne girecek işte. Sabreden de oturacak. Yani herkesin savaşmasını emretmiyor Rab zaten. Bilge olanlar geri kalsın diyor ayette. Yani savaşçı yapıda olmayıp bilge olanlar. Dini yaymada hani sorunlar çıktığında danışabileceğiniz kişiler, alimleri diyor yani. Evet, başka ne yapacağız? Savaş aşaması olmayabilir. Tanınabilir mi? Öyle bir söylenti var çünkü gidişatta biraz olacak gibi sanki ama bilmiyorum, astrolojik falan bir şeyler diyorlar. Türkiye'de tanıyamıyor ama Bizans'ta olduğum için herhalde kanınız ısınmıyor. Ama diğerleri için öyle olmayacak. Belki onlar tanıyacak. Ha. Irkçı takılıyorsunuz ya. Türkler, Kürtler. O yüzden kanınız ısınmayınca da bıraktınız herhalde. Öyle gibi. O zaman İtalyan belki tanır, ne bileyim. Göreceğiz. Derin teki sandınız siz. Sevemediniz bir türlü. O zaman global takılacağız. Evet. Global takılacağız. Global. Trump, Biden da tanıyamazsa zaten Armageddon. <laughs> Şeyde Avrupalılar falan işte tanıyamazsa Armageddon'a merhaba seneye. Savaşa hazırlanın onun için. Bunları anlatmıştık. Şimdi şu ana yoğunlaşıyorum. Ekonomik sorunlar var. Millet intihar ediyor. Bunu nasıl çözeceğiz ekonomik sorunlar için? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Amerika ve AKP açlık politikası yürüttü biliyorsun. <clears throat> O yüzden hastaneye düştüm. Anlatmıştım hatta bir arkadaş öldü görüntüm galiba. Öldü gitti. Vay be. Ben de bir dönemi bitirdim işte yani. İkinci gençliğime döndüm galiba. Evet. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Zekat. Zengin olanlarınız olmayanlarınızı kollayacak. Yani Allah rızası için yapacaksın. Yani bütün bu hilelere rağmen kazanabilirsiniz. Ama önce Kur'an'da birleşmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Amerika'da ya da Rusya'da ya da öteki Amerika'da değil. Tek Tanrı'da, göremediğin tek Tanrı'da birleşmeyi başar. Onlarla bağlantını kes. Bunlar zaten lavlar içinde yüzecek bir topluluk. Çoğunluğu. Evet. Sen izole olacaksın. Erdoğan yaptığının tersini yap. Global takılma. Çünkü global takıldığında o şeytani güçlere bulaşırsın. Onlardan olursun. Yani Maide 51'i çiğneme arkadaşım. Hı? Diyor ya, Yahudi Hristiyanları dostlar edinmeyin diye. Yani Maide 51 aç bak oku. Kim böyle yaparsa o da onlardan olur diyor. Dikkat et. Yani Erdoğan yaptığını yaparsa Maide 51'i çiğnersen ya ve Barzani'nin yaptığını onlardan olursun. Sonra kin lanetine yakalanır. Kindar ve kindar bir nesil istiyorum demeye başlarsın. Dikkat et. İhtin olarak uyarmak görevim. Haçlı ve Yahudi dostlar edinilmeyecek. İzole olacaksın. Ticaretini yap. iPhone'u falan al. İyi tamam neyse. Alma yok alma. Bir dakika. Eğer pahalı diyorsa ve o alış senin paranın değerini düşürüyorsa alma o zaman. Deccal'i at. Zaten çöplük iş makinesine dönmüş Deccal. Ben de Deccal kullandım. Ticari sistemdeyiz. Ben de Deccal kullandım. Öyle uyudum zaten. Ya çeyrek asır. <laughs> Daha fazla. Evet, şu anda Stranger Things. Yabancı şeyler.
Diye. Dördüncü bölümü izliyorum. Fena değil. Peter Pan bayağı iyiydi. Öyle işte. Ne yapacaksın? Ben de hala uyuyorum. Evet. Deccal'de hala uyuyorum. Tanımadım ki. <laughs> Mecburen bir daha mavi yapı bir daha içtim. Uyuyup duruyorum evet. <laughs> Önce uyanacağız herhalde. Yani cehennemden kurtulacağız diyeyim ya da zaten uyandım da. Ben bilerek Deccal'de uyuyorum da o fişi böyle bilerek takıyorum yani. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Matrix'teki Deccal Matrix işte. Gelişmiş hali Deccal'in. <clears throat> Neyse. <clears throat> Ekonomik sorunlar için yardımlaşacaksınız arkadaşlar. Önce ama Kur'an'da birleşmeyi öğreneceksiniz. Irkçılık yasak, mezhep yasak. Kur'an'da bir olacaksın. Harcadığını Allah rızası için harcayacaksın. Zenginsin diyelim. Zekat mesela çok gücün yetiyor. Allah rızası için diyelim 40 kişiyi o gün doyurdun. Ya da zekatını verdin. Herhangi bir malın. Yani 40'ta biri diyebiliyoruz. Bizim meslektaşlardan 40'ta bir. Sadaka 20'de biri sanırım. Bu şekilde yardımlaşacaksınız. Paran bolsa o zaman sevapta yarış arkadaşım. Bulduğun her dilenciye sakın azarlama. Emir, emir bu, yasak. Yani azarlama. Sakın dilenciyi ezme, yetimi de azarlama. Nasıldır? Dilenciyi sakın yetimi ezme, dilenciyi azarlama pardon. Biraz uykusuz kaldım da. Çok film izliyorum galiba. Zihinim yorulmuş. Evet, sakın dilenciyi ezme, yetimi de azarlama. Pardon tersi. Sakın yetimi ezme, dilenciyi de azarlama. Bunun ikisi de bu ülkede serbest yapılıyor. Kur'an'daki ciddiye alınmıyor. Yani o yüzden oluyor bütün sıkıntılar. Sonra gidiyorsunuz de kafirleri dostlar ediniyorsunuz. Uçak verecek, araba verecek falan diye. Ondan sonra da lanete yakalanıyorsunuz işte. Maide 14 ve 64'teki lanete yakalanıyorsunuz. Ben çözümü anlatayım. Kur'an'da birlik. İnanmayan da insan haklarında bilirsin o zaman. Yardımlaşsın. Evet. Ben zekat derim, sen yardımlaşma dersin. Yardımlaşın, destek olun birbirinize. Tek yürek olun. O zaman Amerika'nın ve Erdoğan'ın planları size işlemez.
Sabredin ve oyunuzu onlara vermeyin. Çünkü Mehdi'leri benim, bende biat etmeleri gerekiyor. Bana biat etmeleri gerekiyor. Bende birleşmeleri gerekiyor. Yapmıyorlar, tanıyamıyorlar. O zaman siz de onları tanımayın, görmezden gelin böyle. Şimdi kimsin diye. Bir şey mi demiştim? <laughs> Geç, geç, geç. Ne Erdoğan ne Barzani hiçbiri. Yani Mehdi'ni kim dinliyor ona bak. Kim itaat ediyor ona bak. Çünkü son kalan son Mehdi benim. İşaretler bende. Kim itaat ediyor? Ne yapıyor? Muhammed'in anlattığından kim ne kadar değer veriyor ona bak. Ona göre davran arkadaşım. Hiçbirine oy verme olması. Hiçbiri. Zaten şu anda siyasi kitlenin zaten çözümü yok. Çünkü hepsi ama Maide ile bir neredeyse hepsi çiğniyor. Çiğnemeyen de zayıf kalmış. Ne diyeyim yani. Siyasi bir çözüm yok aslında. Şeriat getirmeniz lazım. Beni başa geçirin. Kur'an hakimiyetinde birleşelim hepimiz. İsterseniz yani. Tanıyabilirsiniz daha doğrusu. Kur'an hakimiyetinde meclise girecek aynı Amerika'daki gibi. Tevrat nasıl giriyor? Sen Kur'an'da öyle girecek bu. Burada kopya edeceksin. Her konuda kopya ediyorsun ama dini konuda etmiyorsun arkadaşım. Nedir bu Kur'an düşmanlığı? Mehdi burada artık Kur'an meclise girecek ve itaat edilecek. Hadisleri demiyorum, hadisler çünkü tecrübe ettik. Ben Deccal görünüyorum orada hatta. Mehdi'ni Deccal diye anlatan kitaba ben nasıl güveneyim şimdi? <laughs> Anlatabildim mi? Onun için arkadaşım siyasi çözüm tıkamışsınız yani artık mecburen. Şeriat Kur'an'da birlik. Evet, Kur'an'da birlik ve şeriat gerekiyor. Şeriat kuracaksınız ama hadislerle iş yok. Hadisler şüpheli. Bana, benim için, Mehdi için Deccal diyen bilgiler var orada. Yalan hadisler. Onun için uyanık olacaksın arkadaşım. Önceliği Kur'an'a vereceksin. Kur'an'a uyumlu hadisler olabilir ama uymayan iptal. Bu şekilde kurtarırsın. Siyasi çözüm tıkanmışsın zaten. Erdoğan hep başa geçip duruyor. Mehdi o sanıyorsunuz ondan. Benim adım anla. Beni başa geçirmiyor, görmezden geliyorsa desteği kes. Çünkü gerçek Mehdi benim, Erdoğan değil ki. Erdoğan Süfyan görünüyor hatta. Bazen de öyle. Evet. Zehirlenmişler. Yalan hadisler falan. O söyle olur.